Atlamak durumunda olacağım. Yani İstanbul'u neden fethetme ihtiyacı hissetmiş Fatih? Ya da onu çok kısa bir şekilde anlatayım. Diyor ki yani çok özetle anlatacağım. Gaza diyor atalarımızda olduğu gibi bizim de bir vazifemizdir diyor. Bu koca Osmanlı denizinin diyeyim ortasında İstanbul ya da Konstantiniye küçük bir ada olarak kalmış ve sürekli fitne ve Osmanlı'yı zor durumda bırakma gibi durumları oluyordu. Dolayısıyla bu Konstantiniye'nin, Bizans'ın alınması bir hayat memat meselesi haline gelmişti. Kısaca fethin sonuçları üzerine duralım. <clears throat> Fethin sonuçları efendim İstanbul Osmanlı'nın başkenti oluyor. Devlet artık imparatorluk haline geliyor. Yani artık Roma tahtına oturmuş olduğu için Fatih kendisine artık Roma Kayseri unvanını ediniyor. Kendisine Kayseri Rum unvanını kabul ediyor yani. Ve fetih gerçekleşir gerçekleşmez o yeni imparatorluk merkezin imar faaliyetleri başlanıyor. İmparatorluğun, devletin pek çok yerinden insanlar değişik yörelerden getirilmeye başlanıyor. Ama Fatih'in özellikle yapmak istediği İstanbul'u sadece hani nüfusla doldurmak değil, orayı aynı zamanda bir ilim ve sanat merkezi haline getirmek. Kuran Fatih'tir. Aynen. Evet. Şimdi konuya giriş ve amaç dediğim gibi bu sunumda özellikle Fatih'in ilmi şahsiyeti, çevresindeki alim ve şahsiyetler ve ilmi müesseseler üzerinde durmak istiyorum. Yani tabir yerindeyiz. Yani İhsan Fazlıoğlu'nun tabiriyle bu sunumda dıgıdık tarihi yapmayacağız. Burada yapacağımız şey Fatih'in ilmi kişiliği üzerine durmak.